Güzel.
Teşekkür ederim.
Melisa teşekkür ederim. O senin güzel düşüncen.
Bak ne yazmış? Dilara aşık oldu. <laughs> Benim düşünceler. Alakasız ki tırnaklarımı gösteriyorum sadece.
Bir dakika. Sen gitmek istiyorsan git, ben gelirim.
Ay çok teşekkür ederim.
Sürer bile. Sürer bile.
Öpüyorum seni. Duyuluyor mu?
Bunu örtsene kapıyı lütfen. Çek ama.
Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum Ali. Ne bu?
Neyi?
Hazine kutusu.
Vallahi onu ben de. Ben hiçbir şey bilmiyorum ki. Böyle yayın açıp duruyor.
Ben de. Daha yeni bir.
Abi bir şey değil mi? 50 kişi ne demek ya? Şimdi kapatacağım vallahi ya.
Aa, sen de be. Tamam kapatırız be Kerem be.
Gel çık kapıya geliyorum. Dertleşelim.
Tamam.
Yani olabilir yani bir şey. Dur Ayşenur alayım efendim.
Kerem, yükselenin neydi seni soruyorlar.
Balık. Aha. Aha.
Şu an halime bakmayın.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Matrix'teki ajanlara benziyorsun. Niye böyle?
Ay vallahi uyudum kalktım her yerim şişti.
Abi böyle bir değişik duruyorsun. Çok mu zayıfladın bir anda anlamadım ben Ayşenur <laughs> falan diyormuş.
Korse.
Halim çok kötü.
Bir şey diyeceğim. Korse mi var şu an?
Aha.
Değil mi? Kaç gün kalacak o?
Yani doktor 10 gün falan tak dedi ama yani takacağız artık ne yapalım.
Canım vallahi Ayşenur bir şey diyeceğim.
Oha kirpiksiz çok çirkin gözüküyorum.
Gayet iyisin. Sen buradasın değil mi? Ben buradayım. Oturuyorsun.
Ne haber Dilara?
İyiyim, sen nasılsın?
Siz tanışıyor muydunuz Ayşenur'la?
Yayın yaptık ya.
Yaptınız değil mi?
Evet. Ahmet'imle falan.
Ahmet'in bugün eğlencelerde
Geçsin.
hakkıdır.
Hakkıdır yani.
O gençlik bir daha mı geri gelecek?
Şaka yapıyorum ya. Şey, yüzüm biraz şiş gözüküyor.
Evet.
Evet.
Hayır gayet iyi bence.
Hemen 2 dakika ruj sürdüm.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Rujsuz olmaz.
Sen ne zaman geldin eve?
Bugün akşam geldim.
Bir ihtiyacın var mı cidden yemek falan?
Yok valla.
Vallahi bak.
Sadece işte yayın açıyorum. Çok iyiyim diyorum. Allah'ım o akşamı kötüleşiyorum.
Nazar değiyordur nazar.
Nazar değiyordur. O yüzden iyiyim falan deme. Biz de sormayalım.
Evet arkadaşlar çok kötüyüm. Çok.
<laughs> Şimdi alta çete şey yazıyorlarmış Ayşenur o biliyoruz onu falan.
De bir şey gözlerini göremiyorum.
Evet ben de.
Nasıl?
Sadece dudağın gözüküyor.
Tövbe bismillah.
Evet.
Ne alaka?
Ha şimdi gözüküyor. Kamera altta kalıyor.
Gözlerime baksana nasıl şiş.
Yok gayet iyi.
Gerçi görmüyor musunuz böyle beni?
Şimdi görüyorum.
Şu an görüyoruz da mesela az önce bak şu an gözükmüyor. Şu an az yarısı gözüküyor.
Sen kendini böyle görüyorsun ya düz.
Ha.
Bizde küçük. O yüzden gözün gözükmüyordu.
Aynen.
Aa, o zaman böyle mi yapacağım?
Heh.
Okey.
Ay Haki teşekkür ederim.
Tripod için.
Arkadaşlar ameliyatım güzel geçti ya. Ağrımsızım o kadar yok. Çok şükür.
Cumacı Ahmet'ten haberin var mı? Arkadaşlar bugün pazar olduğu için Ahmet Cuma'ya gitmiyor doğal olarak. Kulübe çıkmış bugün. Yani normal.
Evet.
Eğlenebilir insanlar. Bunda bir şey yok ki. Niye böyle yargılıyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Ahmet'im kutlamaya gitti bugün. Ben hastaneden çıktım diye.
Aynen öyle.
Oo, Haki.
<laughs> Ayşenur'a şişe açıyormuş orada.
<laughs>
Ayşenur inamadığını açıyoruz falan.
Allah. Ahmet ya işte yapacak bir şey yok.
Kerem.
Burada.
Canlarım benim yani alt tarafı bir yağ aldırdım. O kadar abartmaya gerek yok.
Yani o çok büyük bir şey. Hadi birini alın da PK atalım ya.
Rodi yok mu Rodi?
Cano Rodi nerede? Şu an bakıyorum hemen. Rodi'nin kendi hesabı açılmış ama Rodi Mef'le bir de Alp'le yayın yapıyor herhalde. Arkadaşlar Rodi'ye yazalım. Kerem'le yayın yap diye. Profesör hoş geldin.
Bilgen geldi bak.
<laughs> En sonki yayından sonra birazcık tedirginim ama.
Yok yok. Bence hiç tedirgin olmana gerek yok.
Aa Demet Hanım niye böyle oldu?
Hadi bakalım canlar.
Ama sana bir şey
Acerim. Tık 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 tık.
Demet orada böyle ne bileyim ya. Ayşenur'un yaptığı bir şey yok ki.
Ya ben onu söyledim zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Ben yanlış anlaşılmasın ama ben çok ünlülerle hani tanışıyorum ediyorum. Onlara bile hanım demiyorum da kalkmış burada fenomene hanım diyecekmişim.
Bir de şöyle Ayşenur, ben orada şeyi de söyledim. Senin tarzın bu zaten. Hani programda da mesela sen kız ne yapıyorsun ne ediyorsun hep bunu yapıyorsun ki zaten yani. Bu senin mizacın bu aslında. Yani orada bir saygısızlık anlamında bir olay olmadı da. Demet Hanım
Ne yapayım şimdi artık gelene geçene Kerem Bey nasılsınız? Dilek Hanım nasılsınız? Dilara Hanım nasılsınız? Öyle mi hitapta bulunacağım? Hayırdır? Öyle bir dünya yok. Ben yok yani.
Dilara sen nasılsın Dilara?
<laughs> İyiyim.
Dilara Hanım nasılsınız? İyi misiniz bugün?
İyiyim Ayşenur Hanım. Siz nasılsınız?
Ha, bak sence samimiyet bu mudur yoksa kız Dilara nasılsın mı?
Tabii bence de saçma olmuş.
Dilara'nız
Yani.
değil mi? Buraya geldiniz mi?
Evet. İyiyim.
Oturacak.
İyiyim Bilgen Bey. Sen nasılsın?
Ben deyim Dilara, teşekkür ederim, sağ olasın. Ay, videoların efsane Dilara ya. Karnım ağrıyor videolara. Çok iyi.
Abi senin işi yok mu?
Oranın ışık şey ya, bozulmuş.
Sen ne yapıyorsun? Başka?
Vallahi iyi Dilara olsun. Bugün arkadaşlarımlaydım işte, kahve mavi falan bir şey içtik, geldik eve, dedim bir yayın açayım. Bizimkilerle konuşayım, söz sohbet. PK gelince de kabul ettim. Geldim şimdi PK'ya yanınıza.
Şey yap-
Yüzünde ne var be? Nazar değdireceğim. Alt tarafı kirpik takmadım.
Şöyle yapalım.
Aldım.
Ne yapayım? Kalkıp şimdi kirpik mi takayım?
Sevda bir şey diyeceğim. Geri bir şey diyeceğim. Yorumdan mesela birini sessiz aldıktan sonra nasıl kaldırıyoruz?
Sesi aç diyorsun bu sefer de. <laughs>
Aynı kişi aynı kişiler göremiyorum şu an. Yorumları kalktı.
Ha, o zaman bilmiyorum. Allah.
Meyracığım hoş geldin. Teşekkür ederim. Ayşenur sen nasıl oldun?
İyiyim işte. Turluyorum evin içinde. <laughs>
Hareket etmen lazım değil mi? Bir şey olmasın diye.
Ha.
Bir gece mi kaldın?
Yok.
Aldım.
Aslında bir gece sonra hani çıkılıyor ya.
Sevda
Hı hı.
Ben doktora dedim ki ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Ben 3 gece kalacağım. Çünkü Almanya'da öyle yani.
Ha.
Ameliyattan sonra 3-4 gün kalınır. Burada bir gün sonra eve yolluyorlar dedim.
Alama,
Hayır ben çıkmayacağım.
Almanya'da öyle biliyorum ben.
Ya kaldım. Sağ olsun onlar da çok ilgilendi ya.
Benim de bir gün sonra çıkarmışlardı.
Diyorlar.
Ama benim önemli değildi pek burun.
Madem sabahtan beri bizden ne çekiyor?
Başta korktum. Herkes diyor ki morarıyor, şişiyorsun, ödem var falan.
Arkadaşlar 4 kişi lazım. 4 gül 4.
Ama bende yok.
Maşallah maşallah. İyi.
Kız bende morluk da yok biliyor musun?
Ne güzel.
Allah Allah. Ay nasıl?
Bende de olmamıştı. Şeyden şey değişiyor işte.
Tamam.
Bazıları da çok morarıp şişiyor.
Dilara ben ilk defa bir burun ameliyatını senin videonda gördüm. Bir şey farklı geldi. Böyle gözüne doğru bir bant gibi bir şey vardı sanki.
Meyve geldi.
Hayır hayır, o şey gözümün üstünde aldılar o yüzden.
Ha sen aynı anda oldun.
Aynı anda aynen.
Tamam. Ha.
Aslında istememiştim.
Bir de diyorsun ki yüzünde botoks yok.
İleriki zamanlarda botoks yok, botoks bu bak aha nasıl kırışık görmüyor musun? <laughs> Ha gözü ne?
Ne aldırdın? Ne aldırdın sen?
Gözümün üstündeki torbaları dedi ki ileriki yaşlarda düşmesin diye alalım şimdiden dedi. Ben de tamam <laughs> dedim.
Çünkü o videolarda mesela hem burun bandajlı hem göz bandajlı dedim niye öyle bir şey yapmışlar?
Doktor demiştir ha. Kesin doktor seni arayıp demiştir.
Meğersem gözlerini de aldırmışsın, anladım.
Evet.
Arkadaşlar
Kerem seni duyamadım.
Diyorum ki kesin doktor demiştir. Sen yaptırmak istemiyorsun.
sessiz alayım sizi.
Kerem sana var ya kaçacağım.
Gördüm gördüm Erhan'ın bana konuştuklarını. Onları az sonra bir konuşma açıklama yapacağım.
Erhan ne konuşmuş?
Ayşenur olay mı var Ayşenur?
Ha yok size 2 dakika sessiz aldım da chat aynı şeyi yazıp durdu da.
Yok. Bir olay mı var hani bir şey bir şeyler.
Dilara.
Neyse kaosa girmeyeyim ben. Şey yapmayayım hiç.
Az geliyor.
Şu an geliyor mu ses?
Ha, biraz daha iyi.
Anlamıyorum.
Ali teşekkürler.
Şu an iyi mi?
Devam ediyorsun değil mi Dilara video içerik üretmeye?
İyi biraz daha ediyorum ediyorum.
İyi, iyi süper.
Artık kendi sesimle de yapmaya çalışıyorum.
Çok iyi, çok çok iyi.
Şu an nasıl, iyi mi sesin?
<laughs> İyi.
Melo! Hoş geldin Melo'm, canım ciğerim.
Kim geldi o Bilgehan bu kadar sevindi?
Melo geldi ya.
Sevdam var benim de burada yani, haberin olsun.
Meyram teşekkür ederim.
Meyra mı?
He Meyra.
Meyra sana mı geldi şimdi?
Meyra hep yayınlarıma geliyor benim. Aşk olsun Kerem Bey.
Abi var ya, Meyra bendeydi. Niye sana geçti şimdi?
Sen ne yapıyorsun Kerem? Neredesin kanki?
<laughs> İyi canım, ne yapayım işte, kuzenlerim geldi. Teyzemlerdeyim, öyle oturuyorum. O yüzden böyle biraz şey yapıyorum. Tripod falan yok.
Oh.
Oo Erkan teşekkür ederiz. Aha,
Acerim teşekkürler Acerim.
Yendik ha.
öpüyorum teşekkür ederiz.
Lale'cim,
Eyvah eyvah.
Lale'cim bir tanesi canım benim sen. Meyra arkadaşlar yenmemiz lazım.
E yeniyorsun ya zaten.
Sen duyuyor musun beni?
Evet.
Aa bir dakika.
İyi, tam sana sallayacaktım var ya. İyi ki dedim.
Ayşe
Bir sen kaldın bugün. Sallamadın.
ben Kerem'le miyim?
Arka
Ayşenur'la değil
Evet Kerem.
Ayşenur Candır.
miyim ben?
Kerem'lesin. Yok Dilara Kerem'lesin.
Ben istiyorsan ona gidebilirsin ama yani bu kadar kırıcı olmana gerek yok. 2 gündür çok kırıyorsun beni.
Oha yalan. Hayır hayır ben ikimizi zannettim Ayşenur'la.
Abi sabahtan beri teyzelerim var evde şu an. Teyzemler gelip gelip bana bakıp geri gidiyor. Bak gel.
Ece teşekkür ederim.
<laughs> Allah Allah.
Ay Erkan ya çok teşekkür ederim. <laughs>
Ay Berkay aşkım. Teşekkür ederim.
Hmm. Berkay bu sizin Berkay mı Ayşenur?
Oo. Ne gıybet mi Berkay?
Ha, gıybet mi onun programının adı? Gıybet mi mi?
Evet.
Gıybet mi?
Ayşenur bir şey diyeceğim.
Ya
Yeni bir sezona girmeyi düşünüyor musun?
Neden?
Bilge sen?
Özellikle.
ben tam sen Kerem diyecektim.
Yok ben söyledim ama önce. Sen mi söyle?
E şöyle eğer çağırırlarsa neden olmasın? Aşkı bulamamıştık da belki ikinci sezon olur.
Arkadaşlar Bilgehan da, Bilgehan da benimle aynı fikirde bazı konular hakkında. Değil mi?
Ha, tekrar söyleyebilin konusu.
Ya. Bazı konular hakkında diyorum benimle aynı fikirde.
İşte ben de diyorum ki hangi konular hakkında?
Girince onu şimdi burada mı söyleyeyim kanka ya?
Ha tamam şey özelden söyleyebilirsin o zaman.
Ben sana söylüyorum sonra.
Tamam.
Yani bir konuşmuyorum ama
Dilara da kısmetse gelip katılacak.
şu anlık psikolojim kaldırmaz.
Ha yorucu değil mi?
Arkadaşlar ailevi sıkıntılarımız var.
Falan.
Psikolojimiz. Arkadaşlar girmeyi düşünüyoruz. Ben düşünüyorum açıkçası.
Kerem çünkü sen az kaldın.
Konuşamadım.
Erkan teşekkürler.
Evet.
Kerem benden fazla kaldı ya.
Ayşenur'un Ay
Ben o zaman hiç ben kapıdan girdim çıktım. Merhaba dedim hop ikinci günü yolladılar beni.
Ayşenur'un rekorunu kırmam lazımdı. Onun için gitmiştim, yapamadım.
Benim.
Yapamadım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Eski kısmet olurla
Arkadaşlar ama Ayşenur'dan bütün taktikleri aldım.
Dur dur bir şey soruyorum.
Şimdi seyredin neler yapıyorum orada. Hadi bakayım.
Hırslanmış.
Varsa babasının oğlu gelsin karşıma, bu kadar konuşuyorum yani.
Ayşenur dur bir şey diyordun sen eski kısmetse olur da dedin sustun.
İzledik
eski kısmet olur. Şimdi kısmet olur rekor kıran kişi benim.
Vay be.
bana.
Beni kimse geçemez.
Teşekkürler.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bilmiyorum canlarım bilmiyorum. Yazmadılar beni geri dönüşte. Bana değil onları kızlar evine soracağım. 1, 2, 3, 4, 5.
Bahar.
Meyra. Meyra teşekkür ederim.
Kerem sen çok kötü zamanda girmişsin. Yani bence.
Siz yayında denk gelmiş miydiniz Ayşenur?
Kim, ben mi?
Kerem'le.
Aa gelmedi.
Hayır.
E sen elendikten sonra, Ayşenur elendikten sonra.
Ayşenur'la ben denk gelseydim Ayşenur bana bütün şeyleri söylerdi. Bunu bunu yap, şunu şunu yap, öyle kalabilir.
Asla. <laughs>
<laughs> İyi ki denk gelmemişiz o zaman.
İkinci sezonda görüşürüz Kerem.
Erkan teşekkürler.
Aynen. Arkadaşlar açıklama kısmetse olur evinin gerçeklerini açıklayacağım. Toplanalım lütfen.
Bak ya. <laughs>
Geliyor mu sesim? Geliyor mu?
Geliyor.
Sesim geliyor mu? Yok yok, ben ciddi anlamda katılmayı düşünüyorum tekrardan.
Ben de geliyorum.
Yani ben çünkü istediğim şeyi alamadım.
Anlamadım canım ciğerim.
Etkileşimi alamadım. Sen ne lan?
Hayır şaka yaptım. Şaka yaptım Bilgehan.
Yok Dilara sana değil ben chatimden Melamo yazdım da.
<laughs> Tamam.
Ayşenur bence gelir ya. Ayşenur gelir yani belki.
Evet Hazal.
Yani Ahmet gelirse.
Şak.
<laughs> Ya var ya.
Melo.
Ya ne Demet Hanım'ı?
Bir şey diyeceğim, sesim geliyor mu?
Kızlar Demet Hanım diye bir şey yok.
Demet Hanım niye böyle oldu Demet Hanım?
Ay Bilgehan sen de var ya yani işte o yüzden sen kısmet olura layık değilsin. Kaosun yok.
Yok.
Reaksiyonların normal değil.
Yok.
Demet Hanım neden böyle oldu? E neden olduğunu gördüğün o gün.
Teşekkürler.
Adama bak ya.
Şey nerede?
Ay yürüyeyim.
Hmm.
Oy.
Sevda nerede? Sevda yok.
Melo.
Büşra, Halil falan yok mu? Meyra var.
Ya Reven, Reven. Şimdi anladım tamam.
Aynen Mahmut karakteri çok iyi.
Meyra'cığım yenmemiz lazım canım.
Oo, çok kötü var.
Bilgehan ev için fazla niye kalpli? Ah Ciren ah.
Aa dur ben de su içeyim ya.
Yok arkadaşlar.
Dur, bir PK bitsin.
Pitbull'unu bulacak. Ha, yani.
Ay bunlar bizi yeniyor mu kız? Ne oluyor bunlara?
Yenmemiz lazım
Ha,
Yok yok.
arkadaşlar. Son 8 saniye.
siz yeniyorsunuz.
Bizde bizde.
5 saniye.
Ay gitti.
Hadi.
Gitti gitti. Erkan
Ah,
Hayır.
neredesin Erkan? Ay
Büşra, teşekkür ederim. Gibi yendik.
Vallahi yendik.
geldik.
Biz yendik. <laughs>
Erkan teşekkür ederiz.
Erkan, enektarlar olmadı kanki.
Erkan enektarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Koltuğun altında.
Melo o kadar yer.
Ay Büşra kız yenemedik. Olsun canım benim aşkım.
Dur yeni Büşra mı?
Evet.
Su alıp geliyorum.
Büşra bizim Büşra mı? KISMETSE olur Büşra mı? KISMETSE olur mu?
Yok yok. Ben onunla hiçbir kontağım yok ki.
Ha. <clears throat>
Yorumsal, aklında hayırlısı olsun boş ver. Giden gitmiştir.
Lale orada mı? Yorumsal orada mı?
Gittiği gün bitmiştir.
Bilgen.
Heh.
Lale orada mı? Yorumsal dediğin orada mı şu an?
Bir tane yorumsal diye yazdı arkadaş, evet o.
Abi benim bütün fanlarım beni terk ediyor ya. Vallahi ben anlamadım. Ağlayacağım şimdi oturup.
Arkadaşlar açıklamayı ne zaman yapacağım? Video elime geldiği zaman yapacağım. Okey?
Ben mi?
Ayşenur bir şey söylemek istiyorum. Biri senin hakkında mı konuşmuş?
Hmm,
Kötü mü iyi mi?
kötü.
Oo.
Yarışmacı arkadaşlarımızdan biri bakalım şimdi. O gelsin elime de. Kıvamındayım zaten.
Kaos mu? Ben gidiyorum.
Ben
Oo. <laughs> Diye şöyle.
Ayşenur konuşalım bence. Burada konuşalım. Gamze teyzemlerdeyim.
Şöyle daha şaka yapıyorsun. Anam bab.
Arkadaşlar 116'da kaldım. Yenmemiz lazım.
Meyra! Meyra.
Meyran sana mı geldi şimdi?
Keremcim sana mı geldi falan derken canlarım bunlar hep benden.
Kanka benden çıkıp sana geliyorlar ama neden böyle yapıyorsun? <laughs>
Seviyorlar, seviyorlar. Kurban olduklarım.
Bilgen sevilecek adam arkadaşlar. Tabii ki gidebilir. Ayşenur ne oldu?
Yok ya şimdi yayında sen hepiniz var ya olmaz ya. Bakacağım şimdi videoya.
Bir bak.
Erhan neler neler demiş.
6 kişiden gün lazım.
Jane, teşekkür ederim.
Sen.
Jane, dünkü ses odasındaki Jane misin? Büyük ihtimalle olsun.
Abi ben de bir ses odası açacağım.
Bilmiyorum.
Açamadım hala ya. Abi
Dün vallahi ben çok güzel ses odası yaptım. Arkadaşlar davet etti.
aynen beraber girelim bir ses odasına aynen. Lale'cim okuyorum aslında. 8 saniye var. 3 tane gül lazım.
Ah Gamze ah.
5 saniye, 4 saniye, 3, 2.
Çalışıyorum. Sosyal medyaya bakacak bile vaktim yok. Kim hasta, kim ölmüş, kim kalmış, ne akrabam, ne Ayşenur, ne başkası yani.
Aa, Jane.
Keyfi bilir. Çok üzüldüm. İçim kan ağlıyor.
Tamam.
Paramparça.
Baba ışığı.
Hayatımda çok büyük kayıp yani.
Baba ışığı açar mısın?
Niye Lale ne oldu?
No, çok pardon. Gözyaşım aktı.
İyiyim Jane'im, sen nasılsın?
İzledim arkadaşlar, izledim.
Kimsin lan?
Ne konuşayım, bir şey yazmadınız ki neye cevap vereyim?
Evet. Neyse, konuşuruz onu özelden birlikte seninle.
Sado'cum hoş geldin. Canım Jane'im. Aslan gel. Gel oğlum gel. Gel seni göstereyim gel. Gel.
Aslan kedi mi köpek mi?
Kedi kankam.
Ben yerim seni.
Mustafa teşekkür ederim.
Aslanım. Gel. Gel oğlum. Meyram, kübişim, kübişim, kübişim.
Ben bu yayından sonra kapatıyorum.
Ayşenur sen
Instagram'a geçeceğim.
ha, canlı yayın mı?
Okey.
Hı hı.
Ha,
Bu PK'dan sonra tamamdır. Aslan. Gel.
Şarkı açayım.
Ayşenur bozma moralini ya.
Yok yok, sıkıntı yok. <laughs> Anlatırım ben sana Kerem.
Tamam sen bana anlat. Ben sana atayım şeyin numarayı.
Dilara, yaptığın bir meslek var mı? Şu an sosyal medyayla mı uğraşıyorsun?
Şu an mesleğimi yapmıyorum. Müzik öğretmeniyim normalde.
Şaka yapıyorsun.
Sen ciddi olamazsın.
Vallahi ne?
Efsane. Gel.
Bir süre yaptım.
Sen tam müzik öğretmeni var ama.
Şimdi yapmıyorum.
Mustafa niye düşmedi ya?
Don Kerem.
Ay.
Gel bak. Bu.
Dondum da az önce. Şu an tamam.
Bak bu aslan. Uy.
Oo, çok tatlı.
Değil mi?
Aslanım da aslanım, kaplanım da kaplanım.
Yok. Cansın. Bir şey diyebilir miyim? Dilara tam müzik öğretmeni tipi var sende ha.
He. <laughs> Ama TikToker oldum.
Ne?
Var, teşekkür ederim.
Aa.
Aa.
Aa, ne oldu?
Kazandık.
Dilara Hanım, ne oldu?
Ne?
Üzüldüm.
Keşke bunu cezalı yapsaydık.
Ay.
Ya vallahi bir şey diyeceğim Ayşenur, git açıklamanı yap gel, cezalı PK yapalım ya.
Hanım. Ya
Ay.
Ama ben ağır cezalar veriyorum.
cezası ne oluyor? Mesela Ayşenur Hanım nedir nedir?
Lale'cim teşekkür.
Canım mesela
Korkutmayın beni.
Tam ağır cezalar ver.
yumurta kır kafamda.
Harbi mi? E tamam eğleniriz ya. Olur.
Şu an.
Olur. Ama evde yumurta yok bak.
Olur olur. Tamam.
O yok evde.
Bizim evde de yok. Bizde zeytin de yok, yumurta da yok, peynir de yok, haberiniz olsun.
Beril ya. Ay arkadaşlar elim kesiyor.
Sen de zeytin yoktu.
Ayşenur şimdi şey diyormuş, git marketten zeytin al bu saatte.
Yok Mahmut, modumu gerçekten düşürmeyeceğim. Sadece küçük bir açıklamamı yapacağım. Çünkü
Bir şey diyeceğim. Harbiden cezalı PK yapalım abi ya. Valla. Kim o gelen?
Sıkıntı kanki. Yumurta mumurta nasıl kıralım?
Ben yaparım.
canım benim bu nasıl bir soru yani? Anlamadım.
Evet biraz çılgın olur musun? <laughs> Ne var şöyle atıvereceksin kafana.
Bilgehan evet. Bilgehan çok şeysin kanka. Ben şu an niye kırarım diyorum biliyor musun? Az önce kurbanlıkların oraya gittim. Kokuyorum kanka.
Ha, duşa girdim. Ben de yeni duştan çıktım falan mesela.
<laughs> Duşa gireceğim şimdi o yüzden anladın mı? Vururum kırarım.
Çok kötü ya. Lanet olsun. Lan sen.
E ne yapayım? Gidiyorsun kokuyorsun yani. Bunda bir şey yok ki.
Ayşenur sen çıkıyor musun?
Melisa Melisa.
Devam edecek miyiz şu an PK'ya?
Yani ben çıkayım, Instagram'a geçeyim, görüşürüz.
Tamam. Tamam görüşürüz.
Melisa'cığım nereye? Ben de seni seviyorum da.
Hadi bay bay Dilara Hanım, Kerem Bey.
Bay bay.
Ayşenur öpüyorum. Cansın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bilgen görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay Ayşenur sağ olasın. Var ya.
Bu bayram ne kesiyorsunuz ha? Ayşenur yok arkadaşlar. Rodi kimle yapıyor? Rodi'yi alalım. Rodi'yi alalım. Gençler Rodi'ye yazın. Rodi ile yapalım. Rodi fena.
Kan kaybından ölmem inşallah.
Rodi ile yapalım. Rodi'ye yazın. Bekliyorum abi.
Hii, Aleyna hoş geldin canım ciğerim.
Benden 50 kişi gitti şu an. Rodi'ye yazmaya gittiler. Siz de gönderin bir 10 kişi.
Hoş geldin. Sağ olun. <laughs>
10 kişi gönderin Rodi'ye. Bilgehan.
Meyra aslan atayım derken mahvetti elim. Her tarafımı kesti. Şu an oluk oluk kan akıyor.
Aa, bakayım kanka.
Kanka göstermeyeyim.
Ben de diyecektim ki ne kadar sakin, ne güzel her yerini öptün diyecektim.
Ya onda yok Diler hayır.
Yırtmış.
Şerefsiz karamel yüz sahtekar. Aslanı aldım kıskandı üstüme atladı. O da ona tepki yaptı. Şu an her tarafım kan. Kan revan.
Kaç tane var ki?
İki tane var. İki evladım var. Ellerinizden tırmalar demiştim ilk programa girdiğimde. Gerçekten de ellerinizden tırmalıyor işte.
Ne var abi?
<laughs>
Ben karşı senin neden yolladım kart.
Acı.
Abi ben yollamadım. Gitmek istedi. Şeye çıkmak istedi.
Kamerim hoş geldin. Jane teşekkür ederim sağ olasın. Bilgen yine çok tatlısın.
Hmm.
O sizin tatlılığınız.
Insta'dan açayım yayını.
Meyracığım teşekkür ederim.
Lale yazsanıza Rodi'ye. Gelsin Rodi ya.
Kamer yani durmuyor diyebilirim. Yok abart ameliyatı o kadar da değil de.
Rodi gelsin.
<laughs>
Güzel benim şeyim.
Yani peçete kıpkırmızı oldu öyle söyleyeyim.
Dalya.
Ay. Hı.
Nerede?
Çantamda mı?
İrem o kadar mı kokuyorum? Bunu niye?
Ay ne bileyim ne bileyim. Niye yaz?
Kuzenim böyle yapıyor ya. Söylemiyor bana, böyle yapıyor.
Bak, çantanda mı?
Biraz pis misin?
Ha çantamda. Pislikten değil işte, kurbanlığa gittim diyorum. Sesiniz
Gümüşüm
Olmuyor ama.
gel.
teşekkür ederim.
Boş ver be.
İndirme sen
Dalya evet ya.
Ha?
Evlatlarım mahvetti beni.
Az bir deneyeceğim tekrardan.
Dur dene bak.
Tamam. Be, aşkımsın benim.
Yandı.
Abi kapatamıyorum şimdi ya.
Harbi.
Dilara sende şey var mı böyle yarışmacı taklidi falan yoksa böyle dublaj mı yapıyorsun sürekli?
Yani evet yarışma öyle taklit maklit yapmıyorum ya normal.
Tam kızla takılıyor.
Var bir tane şey var senin.
Onu aşağı doğru yapın bana.
Ben onu da çok görmüşüm. Bizim eski yarışmacılardan. Hani onun dublajını <laughs> yapmıştın. Hangisiydi ya?
Ha, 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 tamam erkek dediğin çirkin o.
Soruyor.
O çok iyiydi, o çok iyiydi.
Onu var ya ya normal arkadaşıma atıyordum dalga
Tamam.
Evet,
amaçlı. Dedi at bunu dedi Instagram'a öyle attı.
çok iyi ya. Patladı o video zaten senin.
Evet. Ay canım ya. Benim beni mutlu ettin.
Patlamıştı.
Amacım ne? Ozan'ın fotoğrafını yorum yaparken sen de onun gibi gıcık.
Ya ne demek ya? Ama ben orada hani gerçekten hissettiklerimi yazdım mesela.
Mor mavi.
Yani olması gereken de oydu ve bu tür şeylerin birazcık nasıl diyeyim hani sürekli gündem zaten biliyorsun karışık, kaos şey birazcık daha gülmemiz, birazcık daha eğlenmemiz için bu tür şeylerin çok çok daha olması lazım.
Evet. Karışık.
Onun için destekçinim yani. Ben beğeniyorum videoları falan. Çok da hoşuma gidiyor. Böyle devam.
Ben de seni destekçinim.
Ozan'ın fotoğrafını sen de onun gibi.
İkinci sezonda inşallah seni de göreceğiz.
Neye göre gıcık olup olmadığımı yorumluyorsunuz ki?
Melo bak ikinci sezon diyorlar Melo.
Ben onu anlamadım ya. Ne oldu yorum attıysan fotoğrafa?
<laughs> Hadi bakalım.
Ona göre mi yorumluyorsunuz nasıl bir insan olduğumu?
Teşekkür ederim.
Bilip bilmeden konuşmayın her şeyi.
Sedo, çok özür diliyorum Kerem'im şöyle bir hemen.
Rica ediyorum sizden.
Sedom günü gününe derslerini çalış abicim. Onun dışında tekrarlarını yap. Her şey olacağına varır kardeşim. Sen yaparsın inanıyorum sana.
Biliyorsunuz benim hayatımda Ozan gibisin diyorsunuz bana. Ya da Ozan'ın hayatını nereden biliyorsunuz da Ozan'ı küçümsüyorsunuz, konuşuyorsunuz, beni sinirlendiriyorsunuz ya.
Melo.
Ha, sana çapkın mı diyorlar yani?
Ya çapkınlık değil bu. Bu başka bir şey, anladın mı? Hani saçma bir şey bu yani.
Acayip. Konu ne kankim?
Olur tanımıyorlar seni konuşurlar boş ver.
Aynen öyle. Ozan'ın konusu ya. Ozan'ın fotoğrafının altına yorum attım da biz kötüyüz aynen diye. Ona şey yazmışlar. Niye öyle yorum atıyorsun falan. Arkadaşlar biz niye bekliyoruz? Birini alalım da PK atalım ya.
Hadi alsanıza. Bende şu an kimse yok tanıdığım biri yok.
Abi bende de yok.
Herhangi birine basayım mı öyle? Ay siz yapın
Bas.
Aleyna.
ya, ya da siz yapın.
Ben bakıyorum kim var kim yok. Attım. Aa düştük. Düştük düştük. Yayınlardan düştük.